iki bin yirmi beşte Braindead'in oyuncu kadrosunu gördüğünüzde gözlerinize inanamayacaksınız. Zaman onları hayal edebileceğinizden çok daha fazla değiştirmiş. Sevimli ineklerden gerçekten şok edici dönüşümlere uğramışlar. Kim en çok yaşlanmış? Kim hala harika görünüyor? Görünüşleri ne kadar değişmiş olursa olsun, yara izleri yüzlerinde kalmış. Jim Parsons, Sheldon Cooperina. yirmi dört Mart bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu Jim Parsons. Brainiac adlı televizyon dizisinde Sheldon Cooper rolünde ikonik ve unutulmaz Bazinga repliğiyle tanınan dahi fizikçiyi canlandırdı. Bu rol, otuz dört yaşında ona büyük bir çıkış yakalama fırsatı verdi. Eski oyuncu, dört Emmy ödülü kazanarak ve kendisini ünlü yapan karakterin hikayesini yeniden anlatan Young Sheldon filminin yapımcılığını üstlenerek popüler kültür ikonu haline geldi. Ancak spot ışıklarının ardında bir sır saklıyordu. iki bin ikiden beri birlikte olduğu ve iki bin on yediden beri resmi olarak kocası olan Todd Spivak'la istikrarlı bir hayat kurmuştu. Ancak iki bin on ikide lezbiyen olduğunu açıkladı ve bu durum muhafazakar Teksas ailesiyle görünmez ama acı verici bir çatışmaya yol açtı. İlişkiyi düzeltme girişimleri çoğu zaman çıkmaz sokaklara yol açtı ve on yıllarca süren duygusal yaralar bıraktı. iki bin dokuzda Parsons, eski menajeriyle küresel reklam sözleşmelerinden elde edilen telif hakları konusunda uzun süren bir hukuk mücadelesi nedeniyle beklenmedik bir mali sıkıntıya düştü. Dava, yasal masrafları karşılamak için lüks New York dairesini satmasına neden oldu ve net servetini tahmini yüz altmış milyon dolara düşürdü. iki bin yirmi beşte, elli iki yaşında, Parsons televizyondan emekli oldu. Sessizce eski tutkusu olan Broadway'e geri döndü. Burada, çalkantılı yıllarını yansıtan ışıklar altında sahne aldı. Hala milyoner olmasına rağmen eski ihtişamının yalnızlığı onu rahatsız ediyor gibiydi. Kaley Cuoco Penina, otuz Kasım bin dokuz yüz seksen beş doğumlu Kaley Cuoco, Dead Soul filminde gülümsemesiyle kalpleri fetheden sevimli komşu kızı Penny rolünü canlandırdı. yirmi bir yaşında ona uluslararası ün kazandıran ve milyonların ilham kaynağı haline getiren bu rolü üstlendi. Cuoco, Penny'nin gölgesinden çıkmak ve kendi başına bir yıldız olmak için çok çalıştı. Bu başarısını kendisine prestijli bir Emmy adaylığı kazandıran The Fixer filmindeki rolüne borçlu. Aşk hayatı duygusal bir iniş çıkışlarla dolu oldu. iki bin on üçte tenis oyuncusu Ryan Sweeting'le yaptığı çalkantılı evlilik, ağrı kesicilere olan bağımlılığı ve güvensizliği ortaya çıktıktan sadece iki yıl sonra acı bir şekilde sona erdi. Son aşkı gibi görünen milyarder at yarışçısı Carl Cook'la olan ikinci evliliği de iki bin yirmi birde sona erdi. Kızının babası Tom Pelphrey ile olan mevcut ilişkisi sevgi dolu olsa da, yoğun bir kariyerin getirdiği baskılar ve paparazzilerin sürekli gözetimi altında, küçük bir çocuğu büyütmenin zorlukları nedeniyle önemli sorunlarla karşı karşıya. Maddi olarak Cuoco, daha önce yatırım yaptığı lüks bir moda markasının iki bin yirmide iflas etmesiyle büyük bir darbe aldı. İş hayatındaki aksilikler ve pahalı bir boşanma, net servetini yüz on milyon dolara düşürdü ve onu küçülmeye ve bazı tatil evlerini satmaya zorladı. iki bin yirmi beş yılında otuz dokuz yaşında Cuoco sessizce düşük bütçeli bağımsız bir film yönetti. Bir zamanlar parlak olan gülümsemesi artık yorgunluk belirtileri gösteriyordu. Bu da yıllar süren iniş çıkışlardan sonra elde ettiği olgunluğu yansıtıyordu. Hem şöhreti hem de kalp kırıklığını yaşamış bir kadının olgunluğu. Johnny Galecki, Leonard Hofstadter rolünde. otuz Nisan bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu Johnny Galecki, Rills in the Fog dizisinde grubun en mütevazı ve en sevimli fizikçisi Leonard Hofstadter'ı canlandırdı. Bu ikonik rolü otuz iki yaşında üstlendi. Roseanne dizisindeki görünümünden bu yana Galecki başarılı bir kariyer inşa etti. Ancak kişisel hayatı, nazik dış görünüşünün düşündürdüğünden daha karanlık ve karmaşık bir hikaye anlatıyor.
Morgan Galecki ile barıştı. Gizlice evlendi ve iki bin yirmi üçte gözlerden uzak kalmak için bir kız çocuğu sahibi oldu. Ancak özellikle Elena'nın sosyal medyada soğukluğunu eleştirmesinin ardından iki bin yirmideki Elena Meyer ile ayrılığının yaraları tam olarak iyileşmedi. Ayrıca dizinin ilk yıllarındaki Kaley Cuoco ile gizli aşkının anıları onu rahatsız ediyor ve bu da onu dış dünyadan daha da izole eden derin bir üzüntüye yol açıyor. Sorunlar iki bin on dokuzda Galecki'nin büyük yatırım yaptığı bir yeni geliştirme projesinin yasal sorunlar nedeniyle çökmesiyle başladı. Özel hayatı için bir sığınak olarak gördüğü sevgili Santa Margarita malikanesini satmak zorunda kaldı ve bu da net servetini yüz milyon dolara düşürdü. iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde elli yaşında Galecki büyük projelerden çekilmişti. Sessizce daha küçük roller ve yapımlar kabul etmeye başladı. Gözlerinin etrafında derin çizgiler oluşmaya başlamıştı. Bu, başkalarının duygularına aşırı önem verme ve kendini ihmal etmeyle karakterize bir yaşamın işaretiydi. Melissa Rauch, Bernadette Rostenkowski Wolowitz, Stranka. yirmi üç Haziran bin dokuz yüz seksen doğumlu Melissa Rauch, tiz sesli ancak inanılmaz derecede güçlü bir kişiliğe sahip minyon bir kız olan Bernadette'i canlandırdı. yirmi dokuz yaşında dünya çapında üne kavuştu. Rauch, aynı zamanda senarist ve yapımcı olarak da çalışan çok yönlü bir oyuncudur. Ancak özel hayatı gözyaşları ve sessiz bir azimle doludur. O ve Winston Rauch iki bin yediden beri evliler ve mükemmel bir çiftler. Ancak iki bin on yedide bir çocuklarını kaybetmenin acısı hiçbir zaman tamamen geçmedi. Daha sonra başka çocukları olmasına rağmen kaybın travması onu ailesinin sağlığı konusunda büyük endişelerle baş başa bıraktı. Bu stres, onunla kocası arasında görünmez bir mesafeye yol açtı ve evliliklerini zorladı. Finansal olarak, pandemi ve kötü yönetim, iki bin dokuzda yaptığı organik restoran zincirine yaptığı büyük yatırımı mahvetti. Rauch, ortaklarına olan borçlarını ödemek için lüks dairesini satmak zorunda kaldı ve net serveti yaklaşık yirmi milyon dolara düştü. Bu, her zaman finansal güvenliği ön planda tutan biri için yıkıcı bir darbeydi. iki bin yirmi beşte, kırk beş yaşında, kariyerini yeniden canlandırmak umuduyla yeni bir sitcomda başrol aldı. Ancak ağır makyajın altında, gözleri hala sorumlulukların ağırlığı altında ezilmiş bir kadının yorgunluğunu ve kaygısını ele veriyordu.
Laura Spencer ve Emily Sweeney. sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen altı doğumlu Laura Spencer, Raj'ın eksantrik ve korkulan kız arkadaşı Emily Sweeney'i canlandırdı. yirmi yedi yaşında şöhrete kavuştu. Spencer çok yönlü bir oyunculuk yeteneğine sahipti. Ancak diziden ayrıldıktan sonra kariyeri beklendiği gibi gelişmedi ve bu da kişisel hayatında giderek artan zorluklara yol açtı. Başlangıçta içine kapanık biriydi. Ancak iki bin on altıda sadakatsizlikle ilgili belirsiz bir tweetin ardından asılsız sadakatsizlik söylentilerinin hedefi haline geldi. Bu olay onu şok etti ve kendini izole etmesine neden oldu. Eğlence sektörüyle neredeyse tüm bağlarını kesti. Bu izolasyon, istemeden de olsa profesyonel fırsatlarını sınırladı. Arkadaşının bir teknoloji şirketine yaptığı yatırımın iki bin yirmide iflas etmesiyle ciddi mali sıkıntıya düştü. Elinde neredeyse hiç sermaye kalmayınca hayatta kalabilmek için Los Angeles'taki dairesini satmak zorunda kaldı. iki bin yirmi beş yılına kadar net servetinin sadece bir milyon dolar olacağı tahmin ediliyor. otuz dokuz yaşında olan Spencer, sessizce küçük yerel tiyatro çevresine geri döndü. Gülümsemesi hala parlak, ancak ardında yorgunluğun ve inanç ve kariyerle ilgili acı deneyimlerin izleri var. Laura Spencer, televizyonda sadece güzel bir yüz değil, aynı zamanda Hollywood'un sertliğinin ve gerçek sanatının da bir simgesi. Oklahoma Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra çok yönlü bir oyuncu olarak kendini hızla kanıtladı ve geniş bir yelpazede roller üstlendi. İlk olarak The Lizzie Bennet Diaries dizisindeki zarif Jane Bennet rolüyle dikkat çekti. Ancak asıl statüsünü efsanevi sitcom Brainstormers'taki Emily Sweeney rolüyle pekiştirdi. Toplumun karanlık tarafına ilgi duyan bir dermatolog olarak Laura, nazik görünümüyle asi ruhu arasındaki zıtlığı ustaca oynayarak utangaç Raj'ın yanında canlı ve karizmatik bir karakter yarattı. Ayrıca suç draması Bones'da Jessica Warren rolüyle komedinin dışında da çok yönlülüğünü gösterdi ve zekasını ve adli tıp bilgisini sergiledi. Gürültülü ve göz alıcı eğlence dünyasında Laura Spencer, sessiz ve özel bir yaşam tarzını seçti. Kişisel hayatına dair medya ilgisinden büyük ölçüde kaçındı ve bunun yerine yalnızca işine ve derin sanatsal projelerine odaklandı. Profesyonel durgunluk dönemlerinde bile her zaman tiyatroya geri döndü. Burası onun sığınağıydı ve burada yeteneklerini geliştirebildi ve sanatsal özgünlüğünü ortaya koyabildi. Laura, doğuştan gelen yeteneğini güçlü bir çalışma etiğiyle birleştiriyor. Sonsuz bir rol serisi peşinde koşmayan, her performansa benzersiz bir dokunuş katan bir kadın.
Zamanla, eksantrik Emily veya zeki stajyer Jessica imajı, hayranlarının kalbinde sağlam bir yer edindi. Bu da sıkı çalışma ve sarsılmaz kararlılık üzerine kurulu bir kariyerin kanıtı. Wil Wheaton, yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlu Wil Wheaton, dizide kendisinin komik ama sinir bozucu bir versiyonunu canlandırdı. Bu rol, çocuk yıldız olarak geçirdiği Star Trek yıllarının ardından otuz beş yaşında geri dönüş yapmasına yardımcı oldu. Wheaton, nerd topluluğu üzerinde önemli bir etki bıraktı. Ancak hayatı birçok zayıflıkla da damgalandı. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri Anne Prince ile mutlu bir evlilik sürdürmesine rağmen, Wheaton her zaman geçmişinin gölgeleriyle, özellikle de çocukken ebeveynleri tarafından maruz kaldığı psikolojik istismarla mücadele etti. On yıllardır şiddetli anksiyete ve depresyondan muzdarip. iki bin on sekizde akıl sağlığı hakkında tartışmalı bir yayın yaptıktan sonra, sosyal medyada yayınlanan nefret dolu yorumlarla eleştirildi ve derinden incindi. Wheaton'ın mali durumu da pek iyi değildi. iki bin on altıda kitaplarının telif hakları konusunda bir yayıncıyla uzun süren bir dava onu tüketmişti. iki binlerin başları hala zordu ve hiçbir zaman gerçek bir mali güvenceye ulaşamadı. iki bin yirmi beşte, elli üç yaşında, Wheaton mütevazı bir blog tutuyor ve hayranlarının küçük toplantılarına katılıyordu. Hayatını kendi mutluluğu için savaşarak geçiren bir adamın yükünü taşıyordu.
Kunal Nayyar Rajesh Koothrappali rolünde. otuz Nisan bin dokuz yüz seksen bir doğumlu Kunal Nayyar, alkol almadan kadınlarla konuşamayacak kadar utangaç bir astrofizikçi olan Rajesh Koothrappali'yi canlandırıyor. yirmi altı yaşında hayatını değiştirecek bir fırsat yakalıyor. Nayyar sadece televizyonda değil, Londra sahnesinde de başarılı oldu. Ancak çekici dış görünüşünün ardında bir dizi psikolojik sorun yatıyor. iki bin on birde eski Miss India yarışmacısı Neha Kapoor ile altı gün süren görkemli bir düğünle evlendi. Ancak bu ihtişam, yaşam tarzındaki sorunları gizledi. iki bin on altıda Nayyar, Hint kültürünü kutlayan bağımsız bir film için servetinin büyük bir kısmını riske attı. Ancak film gişede başarısız oldu. Bu başarısızlık, savurgan harcamaları ve lüks yaşam tarzı hakkında hararetli tartışmalara ve sonunda birkaç boşanmaya yol açtı. kırk beş milyon dolarlık serveti, başarısız yatırımlar ve Londra ile Los Angeles'taki yüksek yaşam maliyeti nedeniyle yavaş yavaş tükendi. Geleceğini güvence altına almak için birçok lüksünden vazgeçmek ve daha mütevazı bir yaşam sürmek zorunda kaldı. iki bin yirmi beş yılında kırk dört yaşında olan Nayyar, zamanının çoğunu gerçeklikten kaçabileceği tiyatro sahnesinde geçiriyor. Bir zamanlar mizah dolu olan gözleri artık gerçekleşmemiş beklentileri yansıtan ağır ve melankolik bir hal almış. Kevin Sussman ve Stuart Bloom. dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş doğumlu Kevin Sussman, talihsiz bir çizgi roman dükkanı sahibi olan Stuart Bloom'u canlandırdı. otuz altı yaşında, acınası görünümüyle izleyicileri büyüledi. Gerçek hayatta Sussman yetenekli bir oyuncu. Ancak Stuart'ın kötü şansı kendi hayatını da etkilemiş ve ona birçok iniş çıkış yaşatmış gibi görünüyor. Sussman, iki bin on yedide Alessandra Young'dan ayrıldıktan sonra uzun süre gözlerden uzak kaldı. Küçük bir dairede inzivaya çekildi ve film teklifleri azaldıkça depresyonla mücadele etti. Film tamamlandıktan sonra kariyeri durgunlaştı ve sürekli yeni yetenek arayan Hollywood'da unutulmuş hissetti.
iki bin on altıdaki bir telif hakkı anlaşmazlığı ona servetinin büyük bir kısmına mal oldu. Bu hukuki hata, net servetini emsallerine kıyasla çok düşük bir miktar olan sadece üç milyon dolara düşürdü. Rahat dairesini satıp daha uygun fiyatlı bir eve taşınmak zorunda kaldı. iki bin yirmi beş yılında elli dört yaşında Sussman yeni bir televizyon dizisi için son bir şans arıyor. Gözleri, zamanın acımasızlığını ve hayatta kalma mücadelesini yansıtıyor. Simon Helberg, Howard Wolowitz Mellett, dokuz Aralık bin dokuz yüz seksen doğumlu Simon Helberg, Braindead filminde bin dokuz yüz yetmişler tarzı ilginç bir uzay mühendisi olan Howard Wolowitz'i canlandırdı. yirmi altı yaşında üstlendiği bu rol ona zenginlik ve şöhret getirdi. Helberg, daha ciddi film rollerine geçişiyle eleştirmenlerden övgü aldı ve hatta Altın Küre'ye aday gösterildi. Ancak kişisel hayatı zorluklarla doluydu. iki bin yediden beri Jocelyn Town ile evli olmasına ve iki çocuğu olmasına rağmen evliliği dağılmanın eşiğindeydi. iki bin on beş yılında bir yapım asistanıyla evlilik dışı bir ilişki yaşadığına dair söylentiler büyük bir duygusal fırtınaya neden oldu. Terapi yoluyla uzlaşma girişimlerine rağmen tartışmalar sırasında sadakatsizlik tehdidi tekrar tekrar gündeme geldi. Kamuoyunda mutlu bir aile imajını koruma baskısı da Helberg'in tükenmişliğine katkıda bulundu. Maddi açıdan, iki bin on sekizdeki sözleşme görüşmelerindeki bir hata ona önemli miktarda telif hakkına mal oldu. Ardından gelen hukuk mücadelesi sadece tazminat getirmemekle kalmadı. Aynı zamanda yüz binlerce dolar avukatlık ücretine de mal oldu. Geçimini sağlamak için lüks Los Angeles dairesini satmak zorunda kaldı ve bu da tahmini net servetini kırk beş milyon dolar azalttı. iki bin yirmi beş yılında kırk dört yaşında Helberg ailesini geçindirmek için çoğunlukla kayıt stüdyolarında çalıştı ve animasyon filmlerine seslendirme yaptı. Yüzünde açıkça zorlukların izleri vardı. Bu, geçmişteki kaygısız çapkın imajıyla tam bir tezat oluşturuyordu.
Mayim Bialik, Trong Y Amy Farrah Fowler. on iki Aralık bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu Mayim Bialik, zeki ama eksantrik bir nörobilimci olan Amy Farrah Fowler'ı canlandırdı. otuz beş yaşında üstlendiği bu rol, gençlik filmlerinden beri düşüşte olan kariyerini kurtardı. Oyunculuğun yanı sıra tıp alanında da kariyer yapan Bialik, bu sayede prestijli bilgi yarışması programı Jeopardy'nin sunuculuğunu üstlendi. Ancak bu başarının da bir bedeli oldu, ruh sağlığı sorunları. Michael Stone'un iki bin on ikideki boşanması büyük bir boşluk bıraktı. Tek başına ebeveynlik ve klinik depresyonla mücadele etti. Bazen uzun. Yalnız ayrılıklar onu bunalttı. iki bin yirmi birde hayranlarından performansı hakkında gelen sert eleştiriler ona ciddi bir duygusal darbe vurdu ve zaten kırılgan olan öz saygısını zedeledi. Kaygı bozukluğu ayrıca fiziksel sağlığını da etkileyerek sık sık sindirim sorunlarına ve kronik uykusuzluğa neden oldu. iki bin dokuz sonbaharında geçirdiği bilek sakatlığı, değişen hava koşulları nedeniyle kötüleşmeye devam ediyor. Psikolojik tedavi için geçici olarak çalışmayı bırakmak zorunda kalmasının ardından yirmi beş milyon dolarlık serveti de önemli ölçüde azaldı. Daha küçük bir eve taşınmak ve eğlence dünyasının ışıltısından ve ihtişamından uzak, daha sade bir hayat yaşamak zorunda kaldı. iki bin yirmi beş yılında kırk dokuz yaşında Bialik çocuklara yönelik kurgusal olmayan kitaplar yazarak teselli buldu. Ancak televizyon şöhretinin ışıltısı tamamen sönmüş ve yerini içsel karmaşadan bitkin düşmüş bir kadın almıştı.